Süper Kupa şampiyonu takımın kalecisi Ersin Destanoğlu. Tebrik ederiz Ersin. iki bin yirmi bir senesi üç kupaya tamamlanmış oldu.
Teşekkürler abi.
Sorulardan önce maç hakkındaki görüşlerini alalım. Öyle başlayalım.
Maça iyi başladık. Bizim için e, iyi geçen bir kırk beş dakika oldu. bir sıfır öne geçtik. Ama şanssız bir golle maç uzatmalara gitti. E, biraz yorgun, yorulduk açıkçası. Ama e, iş penaltılara kaldı ve e, ben de bir tane kurtardım. E, iyi attık penaltıları da. E, üçüncü kupamı kazandım. E, bunun için çok mutluyum. E, maça gelirken Rıdvan'la konuşmuştuk otobüse binerken. Acaba üçüncü kupamızı alabilecek miyiz diye. Bunu da gerçekleştirdik. Ee, Önder hocamızın ilk kupası. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Bu kupada Sergen hocamızın ve ekibinin de çok büyük bir emeği var. Ee, onlarla geçen sene hocamız bize şans verdi. Biz de o şansı iyi değerlendirip hocamıza iki kupa kazandık. Dediğim gibi hocamızın bu üçüncü kupada da çok büyük bir emeği var. Ona da teşekkür ederim. Önder Hoca'nın ilk kupası. İnşallah hep beraber daha nice kupalar kaldırırız Beşiktaş forması altında. Çok mutluyuz.
Teşekkürler. Çeviri yapacak mıyız? Yapıldı simültane. Tamam. Sorulara geçelim. Tuna Bey.
Sağ ol abi.
Başka soru yok galiba. Yabancı basından soru var mı? Teşekkürler.